Şişli'den geldik fuara. Özellikle kızımı fuara eğlence merkezi olarak hani eğlensin diye değişik aktiviteler var çocuklar için. Bunları görmeye, izlemeye geldik. Hatta olursa da katılmaya. Fuarı çok güzel bulduk. Özellikle bütün annelere gelmeni tavsiye ederim. Çünkü burada her şey çocuklarla ilgili ve kendilerle ilgili her şeyi bulabilirler.
Ebru Ay Yıldız ben.
Efendim fuara geldiniz. Fuar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Çok güzel. Daha önce de katılmıştım zaten. Bütün ürünlerin, sohbetleri, konuşmaları her şeyle çok güzel olduğu için bu sene de katılmak istedim bebeğimle ilk defa.
Peki aradığınız şeyleri bulabiliyor musunuz çocuklarla ilgili?
Evet, fazlasıyla. Bence muhakkak gelsinler, kaçırmasınlar. Özellikle çocuğu olan anneler, babalar da gelsinler.
Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Bay bay yap.
Size
Teşekkür.
Başına
Sara Gömleksiz.
fuara geldiniz. Fuar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Fuar çok başarılı olmuş. Bir kere bütün ürünleri bir arada bulabiliyorsunuz. Ayrı ayrı markaları. Ayrıca çocuk da eğleniyor <laughs> birazcık. Onun için de farklı bir deneyim oluyor.
Çocuklar için de burada etkinlikler var. Onlar için ne söyleyeceksiniz?
Onlar çok çok güzel. Keşke bizimki birazcık daha büyük olsaydı da katılabilseydi. Ama çok başarılı olmuş.
Peki ziyaretçilere bir şey söylemek ister misiniz burasıyla ilgili?
Ziyaretçilere yani hepsini gezmelerini tavsiye ederim. Çünkü her markayı görebiliyorlar, deneyebiliyorlar. En azından ne istediklerine daha iyi karar verebilirler burada.
Söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir farklı konu var mı bu fuarla ilgili?
Kesinlikle her sene yapılmalı.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Çok
İBS Anne Bebek Çocuk Fuarı aile olmak isteyen ve aile olan anne, baba, çocuk, büyük anne, büyük baba, hamile ya da hamileliği düşünen herkes için yaratılmış özel bir dünya. 3 gün için onlar için güvenli, tertemiz bir ortam yaratıyoruz biz. Türkiye'nin en önemli markaları gelip çok güzel standlar açıyorlar ve bu standların içinde bambaşka dünyalar kuruyorlar. Sırf ürünlerini, hizmetlerini değil, anne ve çocuklara bambaşka etkinlikler yaparak onların gönlüne dokunuyorlar, onlarla paylaşımlarda bulunuyorlar. Bir taraftan da en değerli uzmanlar, annelerin çok sevdiği ünlü anneler geliyor, söyleşilerde ailelerle buluşuyor. Aynı duyguları paylaşıyorlar, sorularını cevaplıyorlar. Bir de fuarın dört bir yanında dönen oyunlar, yarışmalar, eğlenceler var tabii.
Paneli saat 13'te sohbet buluşmaları alanında başlayacaktır. İlginiz için teşekkür ederiz.
Alkış gelsin ama oluşturuyor diyoruz ve tüm çocuklarımızı anneleriyle birlikte standımıza davet ediyoruz. Şimdi yarışmalarımız başlıyor. Katılan anneler lütfen.
Her an dikkatli ve hazırlıklı olmak da lazım tabii. Olmak da lazım tabii. Sadece bunlar mı? Özenli ve dayanıklı olmak çok önemli.
En kötüsü burada çalışan çocuklar. Ben de oğlumu geçen sene getirdim. Biz İstanbul'da oturuyoruz ama buraya biraz uzak biliyorsun. Bayağı uzak.
Hadi gel buraya devam. Yap bakalım. Orada. Çok güzel, çok güzel. Evet Ali.
Bazen komedyenlik, bazen müzik.
Şimdi bu konu hakkında size küçük belki size kurallarla ilgili sorularınız vardı. Hem onlara da kısa bir cevap olsun. Tahıllı mamalarımızla hem ona hem de annesine. Başka sorunuz varsa ben sorularınızı alayım. Kısaca öyle devam edelim. İnteraktif bir şey olsun istiyorum çünkü.
Daha yaşatabilirim istersen. Rahatsız olma. Bu en sık.
3 yaşına
Herkesi bu dans etkinliğinden sonra hemen burada gelsin. Morfix standında parçamız başlasın ve işte mutlu bir an, mutlu çocuklar. Vay! Daha cool, biraz daha sanatsal, güzel bir bale gösterisi sizlerle oluyor.
Bebeğinle konuşabilirsin.